Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, El Edebü'l Müfred'den konularımıza devam ediyoruz. Birkaç haftadır isimler, çocuklara isim verme, burada dikkat edilecek hususlar, bunlarla ilgili e, konuşuyor idik. O bahsi bitirdi. Şimdi başka bir bahis açıyoruz. E, o da e, şiir meselesi. Şiirle ilgili bir takım arka arkaya konulardan bahsedecek. Tabii öncesinde şöyle bir giriş yapabiliriz. Ee, Şuara suresinde ki şairler demektir. Böyle şairler adlı bir suremiz de var. Burada Mevla Celle Celaluhu bir takım şairlerden bahsederken onlara ancak azgınların, yoldan sapmışların şairlere uyacağından bahsediyor. Yani burada bir yergi söz konusu. Ve yine Siyer'de de mesela siyer anlatımlarına baktığınızda e, Mekkeli e, cahiliye Araplarının, putperestlerin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olumsuz anlamda yükledikleri sıfatların başında şairlik geliyor. İşte onun peygamberliğini kabul etmeyince bu şairdir diyorlar, kahindir diyorlar, değil mi? Şimdi buralardan bakıldığında e, şiir, şiirle uğraşmak, şairlik pek makbul bir meslek gibi durmuyor. Fakat diğer taraftan sayıları belki beş, altı, belki on, tam şu an bilemiyorum, e, yakın. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şairleri de var. Sahabeler arasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şairleri var. Onlar da şiirle uğraşıyorlar. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları şiirle uğraşmaktan men etmemiş. E, daha sonra bütün İslam tarihi boyunca baktığımızda şiir gerek e, Allah Teala'ya kulların olan münacatını dile getirmede, gerek Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbeti, değil mi? Kaside diyoruz mesela. Efendim işte e, naat diyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için yazılan şiirler. Yani belki yüz binlerce, belki milyonlarca böyle şiir var. Yani bizim bütün İslam tarihimiz boyunca Arapça, Türkçe, Farsça, bütün Müslüman beldelerde insanlar Allah'a olan muhabbetlerini, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbetlerini şiirle dile getirmişler. Yani böyle bir ümmetin e, icması diyebileceğimiz bir tavır da söz konusu. E, bununla yetinilmemiş, aslında ilimlere dair e, şeyler de şiirlerle anlatılmış. Yani mesela e, gramer kitapları var, şiir şeklinde yazılmış. Niye? Ezberi kolay olsun diye. Gramer kitabını şiir şeklinde yazmış adam. Dil anlatıyor, gramer anlatıyor. Ya da fıkıh anlatıyor mesela, onu şiir vezniyle yazmış ki ezberlemesi kolay olsun diye. Şimdi burada iki böyle birbirine zıt durum varmış gibi duruyor. Burada bir çelişki yok mu o zaman? Ee, burada görünüşte olan çelişki hakikatte yok. Çünkü ayeti kerimede şairler ancak azgınlar e, tabi olurdan kastedilen şairler tabii ki fıskı fucur peşinde koşan, küfür peşinde koşan, Allah'a isyan peşinde koşan, bunları terennüm eden, bunlarla ilgili yazıp çizen şairlerdir. Dolayısıyla bu tür şiirler e, kabihtir, yerilmiştir. Diğer taraftan ise e, az önce söylediğimiz gibi Allah'a olan muhabbetten bahseden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbetten bahseden, e, ne bileyim veya dini bir şeyden bahseden, e, Allah'ın dinine hizmet eden bir şiirse eğer o şiir ve onu yazan şair, elbette ki o da makbul olacaktır. Dolayısıyla böyle bir girişten sonra işte bunlara dair, e, bu konulara dair e, rivayetleri, yani İmam Buhari'nin kitabına aldığı rivayetleri sizlere inşallah aktarmaya çalışacağız. Birinci babımız babu mine şi'ri hikmetun. Evet, bazı şiirler hikmettir. Yani işte dediğimiz gibi şiirlerin kötü olanları, e, efendim e, pis olanları da var. Ama hikmet e, ifade eden, hikmet barındıran şiirler de var. Şimdi rivayet edildiğine göre tabiinden birisi, İbn, İbn Keysan adında birisi diyor ki Kuntu inde İbn Umar radıyallahu anh. Ben diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'la beraberdim. Fevakafe aleyhi İyas ibn Hayseme. İyas bin Hayseme geldi, onun yanında durdu ve dedi ki Ela unşiduke min şi'ri yebnel Faruk. Ey Faruk'un oğlu, yani Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer, sana yazmış olduğum şiirlerden biraz okuyayım mı? Kendi şiirlerimden biraz oku- okuyayım mı? Kâle bela, o dedi ki okuyabilirsin dedi. Velakin la tunşidni illa hasenen. Fakat bir uyarıda bulun. Dedi ki bana sadece güzel, hoş, latif şiirler oku. Kabih, kötü, çirkin, pis, işte müstehcen. Mesela Arap cahiliye şiirinde müstehcenlik çok fazla fazlaydı mesela. Ee, öyle şeyler okuma. Yani öyle bir şey yazdıysan okuma ama güzel şeyler yazdıysan oku. Bunun üzerine fenşedehu. O da yazdığı şiirlerden okumaya başladı. Ee, biraz okumuş. Ondan sonra diyor ki hatta izâ belaga şey'en kerihehu İbn Umar radıyallahu an kâle lehu emsik. Bir miktar okuduktan sonra demek ki bir yere geldiğinde Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh hoş görmediği, kerih gördüğü bir dizeye, bir mısraya, bir kelama, kelimeye geliyor. Onun üzerine yeter artık diyor. Daha fazla okuma. Yani güzel kısmına kabul ama e, kerih olacak, hoş olmayacak yerlere e, gelindiğinde ise orada duymak istemiyor, durduruyor.
Evet. Yine bir başka e, rivayette e, aktara, rivayeti aktaran diyor ki İmran bin Hüseyin ile sahabeden Küfe'den Basra'ya kadar bir yolculukta bulundum. Sahabenin birisiyle İmran bin Hüseyin'le Küfe'den Basra'ya kadar yolculukta bulunmuş. Ee, ve diyor ki anlat, e, anlatımına devam ediyor. فَقَلَّ مَنْزِلٌ يَنْزِلُهُ اِلَّا وَهُوَ يُنْشِدُنِي شِعْرًا. İşte her gittiğimiz, e, konakladığımız yerde, yani yolculuk yapılıyor, belli bir saat sonra konaklanıyor. Her konakladığımızda, her yolculuktan istirahate geçtiğimizde bana diyor şiirler okudu. Ondan sonra da dedi ki وَقَالَ اِنَّ فِي الْمَعَارِضِ لَمَنْدُوحَةً عَنِ الْكَذِبِ. Dedi ki ta'rizlerde, biraz sonra ta'riz ne demek şiirle alakalı bir şey olarak, ta'rizde, ta'rizlerde yalan değil fesahat ve belagat vardır. Şimdi me'ariz, ta'riz dediğimiz şey şöyle tarif ediyorlar ta'rizi. Ee, mesela diyelim ki e, bir şey zikrediyorsunuz, bir, e, bir cümle kuruyorsunuz, bir, bir kelime kuruyorsunuz. Fakat o kelimenin zahiri e, anlamının dışında bir şey e, kastediyorsunuz. Yani burada bir benzetme, teşbih olabilir, mecaz olabilir, kinaye olabilir. Hani e, birkaç örnek mesela en basitinden biraz daha böyle şeye kadar örnek verebiliriz. Mesela ya bu benim kardeşim diyorsun ama kastettiğin şey din kardeşi olması ya da işte Hazreti Adem'den mütevellit kardeşlik olmasını kastediyorsun. Ama ilk anlaşılan ne? Yani öz kardeşin, ana baba bir kardeş gibi algılanıyor. Mesela burada bir tariz var. Ya da şairlerin çok sık yaptığı, değil mi? Şairler zaten şiir olmaz. Yani bir şeyi normal düz cümlenin farklı bir şekilde anlatırlar. Mesela diyelim ki işte adam ne diyor mesela? Şak, kar mı düştü şakaklarına diyor. Veya kar düşmüş şakaklarına diyor. Şimdi buradan anlaşılan buralara karın yağmış olması lazım. Ama onu kastetmiyor adam. Saçlarının beyazladığını böyle değişik bir, farklı bir anlatımla şey yapıyor, ifade ediyor. Veyahut da işte güneşin doğuşundan bahsederken ufku tutuşturmadan fecrin ilk alevleri diyor. Şimdi yani orada ateş mi var, bir şey mi tutuşuyor? Hayır. Şimdi zahiren bakıldığında yalan gibi değil mi? Yani orada kar düşmesi diye bir şey yok. Orada ufkun ateşe tutuşturulması diye bir şey yok. Ama kinayeyle, benzetmeyle başka bir şey anlatmaya çalışıyor. İşte buna tariz deniliyor. Bu yalandan sayılmıyor. Yani bu şekildeki ifadeler yalandan sayılmaz. Şimdi bu sahabenin söylediği de o. Evet.
Yani şiirde böyle tarizler vardır. İşte benzetme, mecaz, kinaye bunlar vardır. Bunlar e, sözün yalanı değil, e, dolaylı bir anlatımla bir belagat, bir fesahat, yani bir edebiyat, bir incelik katmadır. Dolayısıyla bunlarda bir beis yoktur anlamında. Önce şiirler okuduktan sonra demek ki karşı tarafta acaba bir soru işareti oluştuysa o da böyle bir açıklama getiriyor. Demek ki buraya kadar yani bu, bu tür e, kelime oyunları diyelim biz e, yapılmasında e, bir beis yok ve bunlar yalandan da sayılmıyor. Burada işte dediğimiz gibi ya kinaye oluyor, ya teşbih oluyor, ya mecaz oluyor. Böyle dolaylı bir anlatım söz konusu oluyor. <clears throat> Übey İbni Kâb radıyallahu anh e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu bize aktarıyor. İnne mine şi'ri hikmeten. Evet, şiirde veya en azından bir kısım şiirde, yani şiirin tamamında değil, az önce dediğimiz gibi kötü şiirler var, güzel ve hikmetli şiirler var. Fakat bazı şiirlerde hikmet vardır, hikmet yüklüdür o şi- şiirler. Gerçekten de öyle. Bazen e, mısrala, e, sayfalarca, ciltlerce e, anlatamayacağınız bir e, şeyi, olguyu, bir ifadeyi bazen tek bir mısrada şairler anlatıyorlar. Hakikaten de hikmet dolu olabiliyor yani. Baktığımız zaman işte özellikle de gerçekten Allah'ın salih kulları, Evliyaullah Hazarat'ın şiirleri yani ciltler dolusu şeyi bir mısraya bazen sığdırabiliyor. İşte bu da hikmettir zaten. Dolayısıyla e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu beyan ettiler. Şi- şiirde hikmet vardır buyurdular. Ee, yine bir başka sahabe Esved bin Seri' e, radıyallahu anh diyor ki ben dedim ki ya Resulallah inni medehtu Rabbi azze ve celle bi mehamide. Ben Rabbimi çeşitli böyle güzel sözlerle, hoş sözlerle övdüm. Yani şiir ve benzeri şiir tarzı bir şeyle övdüm. Ee, Kale bunun üzerine buyurdu ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ema inne rabbeke yuhibbul hamde. Yani Allah Teala, yani Rabbin hamdi sever, kendisinin övülmesini, kendisine hamd edilmesini, kendisine sena edilmesini sever. Sahabe devam ediyor aktarmaya. وَلَمْ يَزِدْهُ عَلَى ذَٰلِكَ. Bu sözün üzerine herhangi bir şey eklemedi. Yani ne demek? Yani yaptığı, şey yazdığı veya okuduğu neyse o şiiri onaylıyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani madem sen şiirinle Allah Teala'ya övgülerde bulundun, Allah Teala da övgüyü sever. Demek ki bunda bir beis yok. Yani üzerine başka bir şey demedi. Bunlarla uğraşma, böyle şeyler boş falan, böyle bir şey söylemedi. Demek ki buradan yine bir beis olmadığını çıkarmış oluyoruz. <coughs> Ee, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetinde ise o az önce ilk başta söylediğimiz diğer kısma bir şey var. Yani şiirin Allah için olanı, din için olanı güzel fakat saptırıcı, efendim işte fıskı fücur ifade edeni ise e, gerçekten zararlı. İşte buna dair de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. لَاَنْ يَمْتَلِئَ جَوْفُ رَجُلٍ قَيْحًا حَتَّى يَرَهُ خَيْرٌ مِنْ اَنْ يَمْتَلِئَ شِعْرًا. Bir kimsenin karnının iltihapla dolması, e, iltihapla dolması ve midesini, karnını e, hasta, hasta etmesi, mahvetmesi, eriyip bitirmesi onun şiirle dolmasından daha hayırlıdır. İşte burada da yergi var. E, buradaki ama şiir hangi e, şiire yergi var? Dediğimiz gibi Allah'a isyan ifade eden, işte e, günaha davet eden, şehveti uyandıran e, bu tür şiirler ise e, insanın karnına efendim e, iltihap dolması e, ve midesini, karnını ifsad etmesi, paramparça etmesinden daha kötü bir şeydir. İnsanın bu tarz böyle şeylerle kendini, e, içerisini, kafasını, gönlünü e, doldurması. Devam ediyoruz. Ee, yine Esved İbni Seri' radıyallahu anh, az önceki, bir önceki rivayette de yine onun e, geçmişti. Aslında aynı rivayet ama e, diyor ki yine ben şairdim, şiirle uğraşırdım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gittim ve dedim ki Ela unşiduke mehamide hamidtu biha Rabbi. Ya Resulallah, ben böyle bazı Allah Teala'ya hamd ettiğim, onu övdüğüm bazı şiirlerim var. Bazı şiirler yazmışım. Bunları size okuyayım mı? Ee, diye sordum. Buyurdu ki İnne rabbeke yuhibbul mehamide ve lem yezidni aleyhi. Yine aynı şekilde evet, Rabbin hamd edilmeyi, kendisine övgüler düzülmesini sever dedi. Üzerine başka bir şey söylemedi. Yani yapma, etme, bunlarla uğraşma e, demedi diye rivayet ediyor. <clears throat> Hazreti Ayşe annemizin rivayetinde ise kendisi şöyle anlatıyor. Bir gün Hassan bin Sabit, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önde gelen şairlerindendir. Hassan bin Sabit izin istedi. Efendim Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izin istedi. Ne izni istedi? Fi hicail müşrikin. Müşrikleri hicvetme e, izni istedi. Tabi yine şöyle bir parantez de açmak lazım. Cahiliye devrinde, o gün Arap toplumunda şiir çok kuvvetli bir e, araç. Yani bugünün belki medyası gibi yani. Bugünün medyasına eşdeğer bir şey. Çünkü şiir çok kuvvetli, dil çok kuvvetli, belagat, hitabet çok kuvvetli ve şairler, hatipler yani birisini hicvetmeye başladığı zaman o adam o toplumda yandı yani, rezil oluyor. O yüzden kimse şairlere bulaşamıyor. Kimse hatiplere, dili iyi kullananlara bulaşamıyor. Ve tabiri caizse bugün ifadesi de bir propaganda aracı. E, müşrikler ne yapıyorlar? Bunu da kullanıyorlar. İşte haşa Resulullah Efendimiz'i hicveden, dinimizi hicveden şeyler yazıyorlar. Bunun üzerine işte Hassan bin Sabit de ben de müşrikleri hicvedeyim, ben de onlara e, bu silahla, bu araçla karşılık vereyim diye Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izin istiyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekeyfe bi nisbeti. Peki sen bu şiiri kullanıp şiir e, yazarak bir şeyler yapacaksın. Peki beni bu işe nasıl karıştırmadan yapacaksın? Yani sonuçta e, müşrikleri hicvedecek ama hani temsilci olarak bu tarafı muhafaza ederken, korurken yanlış bir kelam, yanlış bir şey olur, ters bir hani cümle bir şey olabilir. Yani beni karıştırmaman gerekiyor bu işe. Yani o kadar ince, titiz bir şekilde bunu yapmalısın ki bir şey gelmemeli yani. Bunu nasıl yapacaksın diye sorduğunda diyor ki Hassan bin Sabit le esullenneke minhum kema tusellul tusellu şa'ratu minel acin. Ya Resulullah diyor, nasıl ki bir hamuru, hamurun üzerinden kılı böyle kolaylıkla çekip alırız. Ben de kafirlere hicvederken yani sana dair hiçbir şey sana laf getirecek veya sana işte dönecek, e, yanlış anlaşılacak hiçbir şey yapmadan hani bizim Türkçedeki tabirle tereyağından kıl çeker gibi. Ben bu işi yaparım ya Resulallah e, diye cevap veriyor ve e, neticesinde de tabi izni aldığı için e, bu şekilde şiirleriyle kafirleri hicvetmeye e, başlıyor. E, yine alttaki bir sonraki rivayette de e, yani e, böyle bu hicvlere başladığında e, işte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza ediyorum, onun hakkını koruyorum e, diyerek o hicivlerine e, başlıyor ve gerçekten de dili Hassan bin Sabit'in de e, şiiri ve dili kuvvetli, kafirlere karşı onların silahıyla tekrar onlara dönmüş e, oluyor. Demek ki bu şekilde olumlu e, bir şeyde de kullanılabilir. Dine hizmette de kullanılabilir. En başta söylediğimiz gibi ne için kullanıldığına göre de ya ayet-i kerimedeki şeye muhatap olup işte şairleri ancak azgınlar, azmışlar takip ederler e, hitabına e, muhatap olur. E, ya da şiirde hikmet vardır hitabına muhatap olup e, faydalı bir şey haline gelir. İnşallah önümüzdeki hafta birkaç bahisle daha şiirden e, devam edecek konularımız e, burada kalmış olalım. Cuma mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.